Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde anonim halk edebiyatını göreceğiz. Anonim halk edebiyatına baktığımız zaman nazımla oluşturulan türler koşuk, sagu, mani, ağıt, türkü, destan ve ninnidir. Nesirle yani düz yazıyla oluşturulan türler mitler, efsane, memorat, masal, fıkra, sayışmaca, hikaye, tekerleme, atasözü, deyim, bilmece, alkış yani dua ve kargış yani beddua olarak karşımıza çıkar. Halk tiyatrosu ile oluşturulan türler ise köy seyirlik oyunları, meddah, karagöz, orta oyunu ve kukladır. Anonim halk edebiyatında nazımla söylenen türler arasında ilk sırayı türküler karşılıyor. Türküler sevgili arkadaşlar yaygın olarak anonim halk edebiyatında tercih edilen bir türdür. Hece ölçüsü bakımından türküler duraklı veya duraksız çoğunlukla 7 ila 15 arasındaki heceli kalıplarla oluşturulurlar. Türküler hece ölçüsünün bütün kalıplarıyla söylenebilir. Fakat 7'li, 8'li ve 11'li hece ölçüsünün daha yaygın olarak kullanıldığı görülmektedir. Şöyle devam ettiğimiz zaman türkülerde kıtalar yapı bakımından iki bölümden oluşur demişiz. Birinci bölüm türkülerin asıl sözlerinin bulunduğu bölümdür. Bu bölüme biz bent adı veriyoruz. İkinci bölüm ise bendin sonunda tekrarlanan nakarat kısmıdır. Nakarat kısmına sevgili arkadaşlar bağlama veya kavuştak da denir. Bentler ve kavuştaklar kendi aralarında kafiyelenirler demişiz. Bu kısımlar önem arz ediyor. Burada bir türkü örneğimiz var. Dilerseniz bunu okuyabilirsiniz. Bu örnekleri çeşitlendirebiliriz. Ben bir tane örnek vermeyi yeterli buldum. Ağıt ile devam ediyoruz. Türk halk şiirinde başta insanlar olmak üzere ölen canlılar, bunlara hayvanlar da dahil ve kaybedilip uzağına düşülen, özlenen mekanlar için ağlatmak ve yas tutturmak anlatım tutumuyla söylenilen veya yazılan şiirlere diyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada önemli bir bilgimiz var. Buna da bakalım. İslamiyet'ten önceki dönemde ünlü bir kişinin ölümünden sonra yapılan ve Yu adı verilen dinsel yas törenlerinde sagu denen şiirler söylenirdi demişiz.
Arkadaşlar buraya yazmamışım ama önemli bir bilgi daha var bu konuyla ilgili. Divan-ı Lügat-ı Türk'te biliyorsunuz Alper Tunga Sagusu geçmektedir. Bu bilgiyi de buraya yazmamışım ama önemli olduğunu belirtelim. Örneğimiz var, ona da bakalım. Ayvalık'ım Karataşı, yandı yüreğimin taşı, Emin Hacı'nın kardeşi, uyan Hacı Bey'im uyan. Bu dörtlüğümüz bir ağıt şeklinde yazılmış şiirdir. Sevgili arkadaşlar zaten ÖSYM sorarsa tanım sormayacaktır. Böyle örnek üzerinden soracaktır. Bir dörtlük verecektir. Ağıt mı, mani mi, türkü mü? Artık ona siz karar vereceksiniz. Ninni ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ninni aslında birçoğunuzun çocukken bile bildiği bir kavram. Türk halk kültüründe ninni anonim halk şiiri ürünü olup çocuklar emzirilir veya uyutulurken söylenilen yahut söylendiği varsayılan manzumelere verilen addır. Bu kısımda önemli bir bilgimiz var. Buna da bakalım. Divan-ı Lügat-ı Türk'te ninni karşılığı olarak hangi ifade geçmektedir? Balu balu ifadesi geçmektedir arkadaşlar. Bu kısım önemli. Maniye baktığımız zaman Türk anonim halk şiirinin en yaygın, en kısa, en önemli nazım şekli olduğunu söyleyebiliriz. Mani, duygu ve düşünce yüklü yarı açık yarı gizli mana oluşturmak ve iletmek anlamında sanatsal bir iletişim biçiminin adıdır. Maniler arkadaşlar 7 heceli ve 4 mısradan oluşan AAXA şeklinde kafiyelenen bir nazım biçimidir. Mani, anonim halk edebiyatının en küçük nazım biçimidir aynı zamanda. Burada bir mani örneğimiz var. Bunu da okuyalım. Kendimi kendim yitirdim, kendim ararım kendimi, kendim kendine lazımsa kendim bulsun kendini. Hemen AAX olduğunu görüyoruz değil mi? Ünlü harfleri de sayalım bakalım hece ölçüsünün hangi kalıbıyla yazılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sevgili arkadaşlar, maniler aynı zamanda yedekli mani, artık mani, cinaslı mani olarak karşımıza da çıkabilir. Ben o kısmı es geçiyorum çünkü o kadar önemli değil. Maniyi bildiğiniz zaman onları da yaparsınız. Masallara geçiyoruz arkadaşlar. Masallar da anonim halk edebiyatının anlatmalık türleri arasında yer alıyor. Önce tanımına bakalım. Edebi tür belirleyici özelliği, gerçek olduğuna inanılmaması olan ve kalıplaşmış bir anlatım tekniğiyle anlatılan anlatılardır. Masallarda arkadaşlar masal anası, masal ninesi ve masalcı denilen genellikle bayan olan anlatıcılar bulunuyor. Masallarda insan ve hayvanların yanı sıra cansız pek çok nesne ve eşya da olağanüstü özelliklerle karşımıza çıkıyor. Masallarda 3, 5, 7 veya 40 gibi formel sayılar yer alıyor arkadaşlar. Şimdi masallarda bulunan kahramanlara ve masalların içeriğiyle alakalı özelliklerle devam edelim.
Masalların yapısı ve kahramanın niteliği ne olursa olsun evrensel mesajlar verdiği görülür. Hemen hemen bütün masallarda dinleyicilere verdiği mesaj onları iyiliğe ve dürüstlüğe, güzelliğe, doğruluğa, çalışkanlığa yöneltecek evrensel ortak bir mesaj bulunur. Kültürler arası evrensel ortak değerin oluşup yayılmasında masalların son derece önemli bir yeri ve rolü olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine az önce söylemiştik, masal anası, masalcı. Bazı yörelerde arkadaşlar hekveci ve olcum gibi isimler de veriliyor masal anlatanlara. Şimdi masalın bölümlerine bakalım. Masalın döşeme, olay ve dilek olmak üzere 3 bölümü bulunuyor. Döşeme bölümünde masalcının dinleyicileri masal atmosferine ve masal biçimindeki iletişim ve etkileşim şekline hazırladığı bölümdür şeklinde tanımını yapmışız. Olay bölümünde hepinizin de bildiği gibi olay anlatılıyor. Yani giriş, gelişme, sonuç olarak bu bölümde 3'e ayrılıyor. Dilek kısmı, bu kısım arkadaşlar masalın son kısmı. Dilek kısmında masalın sonunda masal hemen herkesin kabul edeceği ve katılabileceği güzel bir sonuca bağlanır demişiz. Yani kalıplaşmış sözler de bulunuyor arkadaşlar bu bölümde. Kalıplaşmış sözlerle beraber masalı bitiriyoruz. Masallarda bulunan tiplere bakacak olursak arkadaşlar en önemli tipimiz Keloğlan tipidir. Keloğlan tipi arkadaşlar iyi bir tiptir. Keloğlan tipinin karşısında kötü bir tip olan köse tipi bulunur. Keloğlan hazırladığı zekice oyunlarla onu alt eder. Kısaca bu şekilde tanımlayabiliriz. Masallarda kötü olan kadın tip ise cadı, zalim kaynana, üvey ana, kıskanç kardeş olarak yer alır. Cadılar daima kötülük yaparlar ve kötülük yapmak için en önemli kullandıkları araç büyüdür. Cadılar iki yüzlüdürler ve gerçek yüzlerini tatlı dil ve güler yüz göstererek saklarlar. Zaten masallarda biliyorsunuz cadı olmazsa olmaz. Şimdi arkadaşlar masallarla ilgili bilmemiz gereken şeyler bu kadar. Bundan başka masallarla ilgili bilmeniz gereken çok fazla bir bilgi bulunmuyor. Bu kadar bilmeniz yeterli. Şimdi geçiyoruz halk hikayesine. Genellikle aşıklar tarafından nazım nesir karışık bir ifade tarzı ile dinleyicilere karşı yüz yüze iletişim ortamında icra edilirler. Halk hikayelerinin mutlaka bir tarihi olaya dayanma zorunlulukları yoktur. Altını çizelim. Dediğim gibi nazım nesir karışık olmakla birlikte zamanla nesir kısımları ağırlık kazanmıştır. Olayların gerçeğe daha uygun olması, kahramanlıktan çok aşk maceralarına yer vermeleri gibi özelliklerle epik destandan ayrılmaktadırlar. Şöyle devam ettiğimiz zaman kahramanlık hikayelerini görüyoruz. Burada Köroğlu hikayesi, Kolları Var, Celali Bey, Kirmanşah, Eşref Bey gibi hikayeler bulunuyor.
Aşk hikayelerine baktığımız zaman Kerem ile Aslı, Aşık Garip, Tahir ile Zühre ve Emrah ile Selvihan gibi hikayeleri görüyoruz. Geçiyoruz Karagöz'e. Karagöz oyunu tek kişinin icra ettiği bir gösteridir. Yani tek kişi tarafından icra ediliyor. Fakat Karagözcü'nün yardımcıları da vardır demişiz. Hayali veya hayalbaz denen Karagözcü ustasına sandıkar denen çırağı yardım ediyor. Karagöz oyununun icrası sırasında şarkı ve türküleri okuyana yardak deniliyor. Oyun esnasında tef çalan yardımcıya ise dairezen adı veriliyor arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken diğer bir husus da Karagöz oyunu tasvirleri genellikle manda, sığır, deve derisinden veya saydam olan Ali kurna kağıdından yapılıyor. Şimdi Karagöz'ün bölümlerine bakalım. Giriş bölümünde Hacivat bir semai söyleyerek perdeye gelir. Of hay hak diyerek perde gazeline başlar. Daha sonra muhavere bölümü. Bu bölümde Hacivat ile Karagöz'ün karşılıklı konuşmalarından oluşan bir bölüm yer alıyor. Fasıl bölümüne ne diyoruz biz? Oyuna asıl adını veren bölüm diyoruz. Bu bölümde perdeye gelen Karagöz ve Hacivat'ta ikinci tiplerle birlikte yaşanan bir olay ele alınır. Bitiş bölümünde de Karagözcü bu bölümde yaptığı hatalardan dolayı seyirciden özür diler ve oyunu bitirir. Şimdi kuklaya bakıyoruz arkadaşlar. Kukla 14. yüzyıldan bu yana oynatıldığı bilinen bir oyun. Bu oyunun baş kahramanı ise İbiş ve İhtiyar. İbiş kurnaz ve hazır cevap iken İhtiyar varlıklı bir kişidir. Bu kadar bilmeniz yeterli. Şimdi orta oyununa bakıyoruz arkadaşlar. Orta oyunu doğaçlama oynanan bir oyundur. Ön deyiş, arzbar yani tekerleme söyleme, fasıl ve bitişten oluşur. Pişekar bu oyunun hem baş oyuncusu hem de yöneticisidir. Kavuklu ise açık yürekli, derbeder, beceriksiz bir tiptir. Oyun bu iki kişinin ekseninde gelişir. Orta oyununda önemli araçlardan biri Pişekar'ın elinde tuttuğu iki dilimi birbirine çarpıp ses çıkaran şak şaktır. Orta oyununun yeri açık bir alanda olduğu için buna megri tamaşa yani tamaşa çadırı denir. Meddah'a geçiyoruz arkadaşlar. Meddah yanılmıyorsam 2019 yks sınavında sorulmuştu. Bir daha sorulur mu? Neden olmasın, sorulabilir. Zaten konumuz gereği sorulmasa da anlatmak zorundayız. Meddah arkadaşlar tek kişi tarafından canlandırılıyor. Bir sandalyeye oturarak dinleyicilerine hikaye anlatıyor Meddah. Meddah'ın arkadaşlar en önemli aksesuarı bir mendil ile bir sopa veya bastondur. Bu arkadaşlar meddahla ilgili soru verilirse mutlaka soru içerisinde yer alacak anahtar kelimelerdir.
Tekerlemeye geçiyoruz arkadaşlar. Tekerleme ses benzerlikleriyle uyaklardan faydalanarak oluşturulan, secili, kafiyeli ve belirli bir konusu olmayan, hatta önemli bir bölümü anlamlı da olmayan, ses ve sözlerin akışı bakımından şiirimsi bir türdür. Bilmeceye bakacak olursak bilmece sormak, bu yolla hoşça vakit geçirmek için oluşturulan söz ve zeka oyunlarıdır. Türk dilinde bilmece türünden bahseden en eski kaynak, bakın en eski kaynak Divan-ı Lügat-ü Türk'tür. Bilmece metinlerinin yer aldığı en eski metin, bakın burada metin diyor, burada kaynak diyor, karıştırmayın. Codex Cumanicus'dur. Bu eserin ikinci bölümünde 46 adet bilmece ve cevapları yer alır. En son arkadaşlar alkış ve kargışa bakıyoruz. Alkış dua, kargış ise, bu arada yanlış yazmışız, onu bir düzeltelim. Kargış ise beddua demektir. Bu kadar bilmeniz yeterli. Bunlarla ilgili bir iki örnek verebilirdik, vermemişiz. Bugünkü dersimiz arkadaşlar bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.